NeKADAR T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle memurlar nokta net sitesi maaş robotuna göre bu ayki avukat maaşı ne kadar bakalım. Bu arada maaş robotunun verdiği rakam gerçek bordro ile aynıdır. Lütfen yorumlara siz de kendi bilgilerinizi yazabilirseniz seviniriz. Bekar yani eş ve çocuk yardımı almayan, yeni başlayan dokuzuncu derece, birinci kademe bir avukatın bu ayki bordrosundaki iki bin yirmi bir net maaşı altı bin yüz sekiz T L'dir. Bu rakam, yabancı dil tazminatı olmayan, sendika üyeliği olmayan ve B E S, yani bireysel emeklilik üyeliği olmayan bir memur içindir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.